Allah cezanı versin Suat. Allah cezanı versin. Ay açmıyor telefonu ya.
Ne oluyor anne ya?
Aman ne olacak? Neymiş efendim? İş için Almanya'ya gitmesi gerekiyormuş babanın. Orada da telefonu açamazmış. Yemezler efendim. Gene bir haltlar karıştırıyor bu. Bak yine hala telefonu kapalı.
Yani ben de kızdım babama. Bir sürü sorunumuz var sonuçta. Kuzey'den de ses seda yok. Yemeğe gelecekti, gelmedi.
Bu kadar da yemek yaptım. Sinirden hepsini ben yedim ya.
Of, yani insan bunca şeyin arasında yurt dışına mı çıkar? Ya düğüne yetişemezse?
Yetişsin yetişmesin. Şu düğün bir bitsin. Çekeceği var babanın.
Ya anne tamam, bırak yeme artık. Kalk Kuzey'e gidelim.
Ay neyle gideceğiz kızım? Bak hem ben öyle sandalyeyle falan uğraşamam. Ara gelsin.
Olmaz. Suçüstü yapalım. Kuzey Şile'deki evine gitmiş. Ya başka bir kadın varsa?
Kimin? Kuzey'in yanında mı? Yoksa sen Elif'ten mi şüpheleniyorsun?
Ay Allah korusun ne Elif'e. Ama başka kadın olmayacağı anlamına gelmiyor. Hem nikahtan önce Kuzey bekarlığa veda ediyor belki. Anne içime bir kurt düştü. Hadi bir gidip bakalım.
Öf, tamam ama bak ben sandalyeyi falan yüklemem. Sen kendin halledersin, tamam mı?
Tamam, tamam hadi gel, hadi gel. Al telefonu. Anne! Anne! Ay. Anne Kuzey'in arabası burada. Kesin bir kadınla evde. Hah, getir getir.
Ah, kendin indirseydin. Bu ne be? Bıktım vallahi. Hadi in.
Yıldız abla ben çıkıyorum. Sen sakın gözünü bu şerefsizden ayırma.
Tamam ablacığım sen merak etme. Ablam hapisten çıkana kadar bu iş bende. Kuzey. Teşekkürler.
Sürpriz! Aşkım. Çok özledim seni. E hani? Sarılmak yok mu? Yani dün gece yemeğe gelecektin, gelmedin, merak ettim ben de. Bize bir kahve ısmarlarsın artık.
E, hadi içeri geçelim. Kahveleri ben yaparım.
Yok yok ben hiç geçmeyelim şimdi çünkü benim çıkmam lazım. Çok işim var Handan benim.
Niye, nereye?
E Handan bu nikah hazırlıkları için ben bir sürü görüşmeyi iptal ettim biliyorsun. Ofiste görüşmelerim var. Yani bitireyim ki rahatlayalım.
Biri mi var içeride? Ha? Salonda biri mi var?
Yok canım kimse yok. Kim olacak içeride Handan?
Canım cam açıktır belki.
Yok. Cam açık değildir. Kuzey cam açık bırakmaz. Kesin biri var içeride değil mi? Kesin ya, bi- biliyorum sen beni aldatıyorsun değil mi? Ha?
Ay Handan kızım bir sakin ol.
Handan saçmalama, ne aldatması ya?
Tabii. Bekarlığa veda partisi aldatmak sayılmıyor değil mi? Kuzey, kim var içeride söyle, Elif mi var? Söyle, Elif mi var? Kim var içeride? Kim ya? Çekil Kuzey. Anne sür beni. Anne sür beni.
Handan.
Kesin biri var içeride. Biliyorum ben, içime doğdu benim, biliyorum, çekil. Şşt! Kim var orada? Kim var içeride? Kim var? Kimse yokmuş.
Kızım Kuzey deminden beri kimse yok diyor. Sen şu kıskançlık krizlerini nikahtan sonraya sakla.
Aşkım ya. Kusura bakma. Özür dilerim. Hani öpücük? Gel gel.
Bana bak. Sesini çıkarma. Şşş.
Heh. Kuzey. Gittiler.
Ya yukarı çıkarmayı son anda iyi akıl ettin. Yoksa planımız mahvolmuştu.
Kuzey, ben ablamla Elif için her şeyi yaparım.
O zaman senden bir isteğim daha olacak. Elif için.
Tamam olur söyle.